Bugün gene bir tropheus balığımızı kusturacağız. Yaklaşık on dokuz gün oldu. Olgunluğa ulaştığını tahmin ediyoruz. Evet, evet, balıklar çıkıyor. Çok güzel. Maşallah. Ağzında var şu anda. Şu anda bırakmıyor. Evet, o da çıktı. Tropheus yavrularımızı yavruluğa alıyoruz. yedi tane Tropheus'umuz var. Yavrumuz. Evet, şimdi kalmadı. Evet, görüldüğü gibi yavruların karnında hala yumurta şeyleri duruyor. Yumurtaları duruyor. Bunlar yaklaşık bir hafta kadar burada kaldıktan sonra e, tankımızın içine bir bölme yapıp oraya salacağız. Orada yaşamlarına devam edecekler. Şu anda yavrular gerçekten sağlıklı ve mutlu gözüküyorlar. Kapat.
Hadi gel gidelim. Görünmüş.
Evet arkadaşlar, akvaryumumuzun genel hali bu. Temizledik akvaryumumuzu. Balıklarımızı kusturduk. Bunlar diğer Yunus ciklet yavruları. Aralarda görünen küçükler yaklaşık iki buçuk ay önce aldığımız e, tropheus yavruları. Bunlar gözüküyor zaten, tropheus yavruları. Evet, anneler, anaçlar da burada. Bu ciklet yavrularını en kısa sürede e, tanktan uzaklaştıracağız. Çünkü bayağı bir kalabalık oldu. Evet, burada da göründüğü gibi tropheus yavrularımız var. Gerçekten çok güzeller. Yeni dünyaya gelmelerine rağmen e, hareketli ve balıklarımız gayet sağlıklı ve mutlu gözüküyor. yedi tane yavru aldık. Yavrularımız gayet sağlıklı ve canlı. Maşallah. Evet arkadaşlar, akvaryumumuzun son hali bu. Tabi biraz e, bulanık gözüküyor. Bu filtreden devir daim olduktan sonra su küçük partiküllerde filtre olacak ve suyumuz temiz hale gelecek. Herkese iyi akşamlar.